Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhaba. Ben Merve Erol. Sağlık İçin programıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz birçok insanın muzdarip olduğu depresyon ve konuğumuz da psikolog Fatma Yıkılmaz bizlerle. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi birçok insanın muzdarip olduğu bir konuyla e, sizi ağırlıyoruz. Depresyon. Peki depresyon nedir?
Depresyon, kişilerin duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını olumsuz yönde etkileyen yaygın bir e, psikolojik rahatsızlıktır diyebiliriz.
Peki belirtileri nelerdir? Diğer rahatsızlıklardan ayırıcı özellikleri nelerdir?
Belirtileri e, mutsuzluk, hüzüntü, üzüntü hali. Aslında depresyonun e, kelime anlamı birebir e, çökkünlük kelimesiyle e, birebir çok e, uyumlu. E, kişi kendini mutsuz, e, içe kapanmış bir şekilde hissedebilir. E, bu en önemli belirtilerinden bir tanesi. Bir diğer belirtisi ise ilgi kaybı. Bazı şeylere e, yaptığı, e, keyif aldığı e, işleri yapamayabilir, isteksizlik olabilir, e, temizlik yapmak dahi istemeyebilir. E, bu iki önemli belirti. Daha sonrasında e, uyku problemleri ortaya çıkabiliyor. E, çok fazla uyumak isteyebiliyor kişi ya da e, hiç uyumak e, istemeyebiliyor. Gün içerisinde çok fazla uyku hali olabiliyor ya da gece uyku problemleri yaşayabiliyor. E, iştahta yine bozulmalar olabiliyor. E, çok fazla aşırı şekilde yemek yemek ya da hiç yemek yiyememek. Buna bağlı olarak da kilo alımı e, ya da zayıflama gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Tabii bunların yanı sıra e, konsantrasyon ve dikkat e, kaybı yaşanabiliyor. E, kişi kendini suçlu, e, suçluluk duygusu, değersizlik duygularını yine çok fazla hissedebiliyor.
Peki bu e, depresyonun belli bir süresi var mı? Mesela bir, bir süre sonra, e, şu kadar süre sonra çıkabilir depresyondan vesaire gibi.
Bununla ilgili herhangi bir süre e, durumu söz konusu olmayabiliyor. E, hiçbir şey yokken de depresyon e, geçirebiliyoruz, yaşayabiliyoruz. E, genellikle baktığımızda e, genetik yatkınlıklar, e, kişilik örüntüleri, eğer e, içe kapanık biriyseniz, e, Depresyon yaşama ihtimaliniz yüksektir. Sevdiğiniz birinin ölümü, boşanma ya da yaşlılarda, altmış yaş üstü yaşlılarda depresyonu biz çok fazla sık bir şekilde görebiliyoruz.
Yaşlılarda görülme sebebini nasıl görüyorsun?
Şöyle, iş hayatının bitmesiyle, azalmasıyla birlikte çok fazla depresyon ortaya çıkabiliyor ve bedensel, somatik yakınmalar, sıkıntılar da ortaya çıkabiliyor bu yaşlarda. Bununla birlikte depresyon yaşama ihtiyacı, evet.
Göz, baş gösteriyor. Hmm. E, peki e, türleri nelerdir?
Depresyonun türleri, majör depresyon en sık gördüğümüz depresyon türlerindendir. İşte yine uyku problemleri, iştahta ya çok fazla yemek ya da hiç yiyememek, üzüntü, çökkünlük hali oluşabiliyor. Kişi hatta yaşamına dahi son vermek isteyebiliyor. Çünkü majör depresyon dediğimiz şey artık en ağır boyutta olan bir depresyon türü. Diğer bir depresyon türü distimi depresyon diyoruz. Bu da kronik bir depresyon. iki yıl ve daha fazla süre boyunca görülebiliyor. Bir ay içerisinde kişinin kendini mutsuz hissettiği zaman diliminin çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Bunu kişilik örüntüsü olarak gibi de düşünebiliriz. Kişinin kendini sürekli depresif bir ruh halinde hissetmesi kronik distimi depresyonuna örnek gösterilebilir. Bir diğer depresyon türü mevsimsel depresyon. Sonbahar ve kış aylarında daha çok karşımıza çıkabiliyor. Ani hava değişimlerinde, evet, ani hava değişimlerinde ve sürekli havanın işte yağmurlu, kapalı olması kişinin ruhsal durumunu etkileyebiliyor.
En çok görülen de herhalde bu şu anda, değil mi?
Bir diğer depresyon türü de psikotik dediğimiz depresyon türü. Burada da yine örneğin bipolar rahatsızlığı olan bir kişiyi ele alabiliriz. Burada da iki uçlu duygu durum bozukluğundan bahsetmek mümkün. Depresyon dönemlerinde kişi yine çok fazla kendini işte mutsuz, umutsuz, çökkün bir halde hissedebiliyor. Bir diğer dönemde ise manik ataklar dediğimiz dönemde olabiliyor. Burada da yine çok aşırı neşeli, çok fazla konuşan bir ruh haline bürünebiliyor.
Hmm. E, peki şimdi ben şöyle düşünüyorum. Aslında biz e, depresyona girdiğimizi kendimiz çok fazla anlayamayabiliyoruz. Hani e, bunu çok fazla böyle belirtilerini fark edemeyebiliyoruz. Bunun sebepleri nelerdir sizce ve bu nasıl e, ortaya çıkıyor?
Bunu bizim kendi kendimize anlamlandırmamız hiç kolay değil aslında. Depresyonda olup olmadığımızı anlamak, o an içinde bulunduğumuz duygu durumundan çıkıp bunun farkına varmak hiç de kolay bir şey değil. Genelde bunu çevremiz bize söyleyebiliyor. İşte evden çıkmamalar, yataktan dahi çıkmamalar başlayabiliyor. Ya da yemek reddi, yemek yememe gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Genelde çevre ve ailenin bu durumu fark etmesiyle ortaya çıkıyor.
Peki ilk yüzleşildiğinde günlük yaşama etkisi nasıl oluyor sizce?
Bununla ilk yüzleştiğimizde tabii kişi suçluluk duygusu hissediyor. Etrafına, ailesine, çevresine, çocuklarına yeterli olamadığını hissedebiliyor. Bundan dolayı da çevresinin onu çok fazla anlamamasından kaynaklı e, gitgide daha da ağırlaşan bir tabloyla karşılaşabiliyoruz. E, Danışanlar bize başvurduğunda e, ben hiç ağlamazdım ama terapi odasında e, ağladım şeklinde. Çünkü e, terapi odasında biz onları anlamaya çalışıyoruz. Yani nötr bir şekilde dinliyoruz. Bunun etkisiyle tabii ki anlaşıldığını hissediyor danışan. Çevrenin de mümkün olduğunca depresyon hastalarını anlaması çok önemli. Yanında olduklarını, destek olduklarını söylemeleri, bunu hissettirmeleri gerekiyor her şeyden önce.
Bu aslında e, temelinde bir iletişim özelliği. Yani iletişim kurulduğu sürece aslında depresyondan da bir noktada uzaklaşıyoruz mu?
Evet, yani depresyonun getirdiği şeylerden bir tanesi de iletişimsizlik. Yani kişi hiçbir şey yapmak istemeyebiliyor. Yani bir bardağı alıp başka bir yere koymak dahi istemeyebiliyor. O yüzden onu çok iyi anlamak gerekiyor. Yani hani bir ayağı sakat birine koş diye demek gibi bir şey bu. Ya da işte kulağı duymayan birine sen neden duymuyorsun demekle eşdeğer aslında.
Peki böyle e, mesela size gelen danışanlarınızda ön yargıyla karşılaşan, mesela şöyle e, bir şeyle karşılaşıyor musunuz? İşte e, yakınları depresyonda olduğunu söylüyor, söylüyor, söylüyor ama aslında o bunu asla kabullenmiyor. Bir noktada artık geliyor ama ya zorla ya da işte ne bileyim hani bir yakınlarının artık teşviğiyle sizin karşınıza geliyor mesela. Bu durumda tanı ve e, tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Şöyle, biz e, öncelikle danışanın aile öyküsünü alıyoruz. Onu detaylı bir şekilde dinliyoruz. E, eğer depresyon şüphesi varsa, e, ağır bir depresyon şüphesi varsa psikiyatriye yönlendiriyoruz. E, o noktada ilaç tedavisi başlıyor. E, hafif ve orta düzeyde ise depresyon, e, hem ilaç tedavisi hem psikoterapinin çok etkisini görüyoruz. Yani yüzde seksen beş oranında e, etkisi var. E, psikoterapiler genelde hafif depresyonda etkili olabiliyor. E, İkisinin birlikte olduğu, işte hem ilaç tedavisi hem de psikoterapinin olduğu tedavilerde başarı oranı yüksek oldukça.
Tedavi süreci de iki aşamadan oluşuyor. Hem e, psikoterapi hem de ilaçlarla tedavi şeklinde. Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben Kuşadası Belediyesi Kadın Danışma Merkezi'nde psikolog olarak çalışıyorum. Kadınlar, çocuklar, ergenler ve aileler olmak üzere bize Güvercin Masa yolu üzeriyle başvuruda bulunabilirler. Bu konuda destek olabiliriz.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim biz çağımızın çok önemli bir sorunlarından bahsettik. Depresyon. Programımız burada sona eriyor. Umarım siz de bu bilgilerden faydalanırsınız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.